Maçla ilgili
Abi oynayana sor bak bak.
söyle. Maçla ilgili.
İkisi de beraber maçlar ya.
Evet, bugün Arhavispor'u 3-0 Araklı'da güzel bir maç sonrası yendiniz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Mutluyuz. Puan farkını indirdik. İnşallah önümüzdeki günler daha iyi olacak. İkinci yarıya daha iyi başlayacağız.
Evet, inşallah. Evet, kolay gelsin Oktay Bey. Bugün yüzler gülüyor. Gerçekten güzel bir maç oldu. 3-0. Bu tabloyu sizden özetmenizi.
Her şeyden önce tribünleri tamamen full dolduran seyircimize, Araklı'ya takımın sahip çıkması adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu galibiyetin mimarı aslında tribünler oldu. Özlenen tabloydu bu. Geçen yıl bunu yakalamıştık ama bu yıl yakalayamadık. Bu başlangıç olmuş oldu inşallah. İkinci yarıya sezonun başlangıcı başlayıp Araklı'nın hak ettiği profesyonel lige taşımak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu Araklı'nın takımı, bunun için hep birlikte taşın altına elimize koymamız lazım. Herkese ve sizlere teşekkür ediyorum.
Ve tribünde de şöyle bir şey gördük. Seyirciyle Arhavi seyircisi bir araya geldi. Lütfen bizi çeker misiniz dedi. Biz belki de hayatımızın en güzel tablosunu çektik. Yani böyle risk altında bulunan çocukları bile topluma kazandırmanın bir modeli herhalde futbol.
Evet, söylediğinize katılıyorum. Bizim birçok bölgeye gidiyoruz. Erzincan, Iğdır, Gümüşhane gibi birçok bölgeye gidiyoruz. Gittiğimiz her yerlerde, her yerde saygıyla karşılıyoruz. Buraya gelenlerin hepsine de saygıyla misafir edip elimizden geldiği kadar uğurluyoruz. Bu daha önceki yapmış olduklarımızın karşılığıdır. Futbol evrensel bir durum.
Çok güzel, çok güzel.
Evrensel bir durum. Kaynaşacağız, bir araya geleceğiz ve dostluklar kuracağız. Futbolu bunun için kullanmak lazım.
Bugün Araklı'da, stadyumda Arhavi Belediye Başkanı Coşkun Hekimoğlu ve Arhavi protokolü vardı. Gerçekten çok güzel bir tabloydu. Arhavi'yi yalnız bırakmamak için aramıza gelmişlerdi ve çok güzel bir tabloyla onları ağırladınız ve yine uğurladınız 3-0'la.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum. Oradan buraya kadar zahmet ettiler, geldiler. Takımlarına sahip çıkarıp.
Arzu ediyoruz. Bir sonraki ikinci yarıdaki maçta kaymakamımız, belediye başkanımız saha dışında, tribün dışında bizi hiç yalnız bırakmıyorlar ama ilçe stadını onları görmeyi arzu ediyoruz. Bunlardan bir de mesaj olsun diye söylemiş burada bunlar.
Peki efendim, Araklı'dan bütün Türkiye'ye gerçekten bu tabloyu şey yapalım diyoruz ve teşekkür ediyoruz. Arka tarafta gerçekten seyircinin inanılmaz derecedeki temposu var ve bugün burada Araklı ilçe stadyumdan bütün Türkiye'ye gerçekten çok güzel bir tablo yansıtıyoruz. <laughs>
Beni çek.